Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videom Nisan ayı süper favorilerim olacak. Süper favorileri dememin nedeni var çünkü bu ay içerisinde en çok kullandığım ve favori olarak gördüğüm ürünlerin hepsinin gelmiş geçmiş tüm favoriler kapsamında e, aday olabilecek ve çok başarılı ürünler olduğunu düşündüğüm için bu ayki favorilerim tamamen bir süper favorileri olacak. Kullandığım ürünlerin birkaçını daha önceden kullanmıştım, ara vermiştim. Bu ay tekrar kullanmaya başladım. Bazısıyla ilk defa tanıştım ve gerçekten çok memnun kaldım. Hatta niçin daha önce kullanmamışım da makyajlarımda kendisine yer vermemişim deyip kendime kızdığım ürünlerim de oldu. Şimdi bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. İlk ürünüm Bath and Body Works'ün köpük sabunları. Şöyle göstereyim. Şu an kullandığım naneli olan. Bunun daha önce farklı kokularını da kullandım. Şu an e, elimde limonlusu ve portakallısı da var. Body Works'ün birkaç çeşit sabunu var. Jel formunda olanı var. İçerisinde partiküllü olanlar, e, sıvı şeklinde olanlar var. Bir de köpük sabunları var. Daha öncesinde diğer e, sabunlarını denemiştim ancak köpük sabunlarını hiç denememiştim. Ve denemek için bir de köpük sabunlarını aldım ve çok memnun kaldım. Özellikle temizlik hissi muazzam. Çok başarılı. Ee, gerçekten elinizi temizlediğini ve o ferahlığı rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Ne arındırma problemi oluyor. Köpük formunda olduğu için biraz daha hafif bir yapısı var ve diğer sabunlara göre elinizden arındırmanız ya da kurutma ihtimali çok daha düşük olduğu için kendinizi daha rahat hissediyorsunuz. Eğer denemediyseniz, daha önce eğer likit veya e, sıvı sabunlarını deneyip memnun kalmadıysanız mutlaka köpük sabunlarını deneyin. Ben de bu ön yargımı bu şekilde kırmış oldum. Bundan sonra mutlaka banyomda her zaman duracak sabunum bu olacak derecede çok memnun kaldım. Ne kadar anlattım, ne kadar <laughs> öve öve bitiremedim ama gerçekten çok memnun kaldım. Yeni tanıştığım ürünler var. Bunlar Rimmel London'ın yeni çıkartmış olduğu Oh My Gloss isimli lip glossları. Şöyle iki güzel rengi bende var. Örtücülüğü çok fazla değil bu serinin. Çok yoğun renk vermiyor. Çok doğal ve canlı bir sonuç veriyor. Gloss'un yapısı çok ince ve e, dudağınıza herhangi bir ağırlık yapmıyor. Gloss kullananlarınız bilir. Özellikle yaz aylarında gloss kullanmanın en sıkıcı tarafı dudağınıza ağırlık yapar, yapıştırır, sinek gelir, böcek yapışır, her şey olur. E, o yüzden pek gloss kullanmayı sevmeyiz ama biraz da hafif canlı duracak şeyler tercih etmeye yöneliriz. E, bu gloss'un avantajı biraz daha ince ve e, dudağınızla bütünleşen bir yapısı olduğu için dudağınızda bir ağırlık, bir katman gibi durmuyor. Ve sürdükten bir beş dakika sonra rahatsız olup çıkartma ihtiyacı duymuyorsunuz. Bu benim için çok önemli bir kriterdir. E, hemen böyle denerim. Eğer beş dakika rahat bir şekilde duruyorsam evet tüm gün boyunca idare ederim ama o beş dakika daha duramıyorsa dudağımda çoğu kez ruju ve glossları dudağımdan silip attığım olmuştur.
Bunda öyle bir sıkıntı yaşamadım. Çok rahat, güle güle kullandım. Biraz çantamdan bu iki gloss eksik olmayacak ve e, çok rahat kullanacağımı düşünüyorum. E, sıradaki ürün Oral-B'nin elektrikli diş fırçası. E, diş, uzun bir süredir şarjlı diş fırçalarını kullanmayı tercih ediyorum ve etkilerinden gerçekten çok memnunum. Kullanım sonrasında verdiği temizlik hissi sanki daha önce dişlerimi hiç fırçalamıyormuşum gibi hissettirdi ki öncesinde yine şarjlı bir e, makine kullanmama rağmen e, bu süre içerisinde gerçekten etkileri biraz daha güçlenmeye başlamış diş fırçalarının. Bu tarz hızlı ve güçlü çalışan cihazlar dişlerinizde hassasiyet yaratabiliyor. Uzun süre kullanımda, düzenli kullanımda. Ancak ben kullandığım süre içerisinde hiçbir hassasiyet yaşamadım ve gerçekten daha temiz, daha ferah bir sonuç elde ettiğim için çok memnun kaldım. Eğer şarjlı diş fırçalarını henüz denemediyseniz mutlaka deneyin ve bir şans verin derim. Hem zamandan kazanıyorsunuz hem de o süre içerisinde maksimum sonuç elde ediyorsunuz. Sıradaki ürün bana nostalji yaşatan ve gelmesinden geri dönmesinden dolayı çok memnun kaldığım Essence'in I Love Extreme maskarası. Ben bu maskarayı üniversitede kullanıyordum ve favorimdi. En sevdiğim maskaram buydu. Kaldırıldıktan sonra çok üzülmüştüm. Kıl bir fırçası var. Genelde kıl fırça özelliğindeki maskaraları pek beğenmem. Benim kirpiklerime pek uyuşmaz ancak bu hem dolgunluk hem de kirpiklerinizi belirginleştirmeniz anlamında cidden çok başarılı bir ürün. Dolgun ve belirgin kirpiklerden hoşlanan herkesin hoşuna gidebilecek türde bir maskara. Sıradaki ürün yeni tanıştığım ürünlerden biri. L A Girl'ün Pro Concealer'ı. E, bu concealer M A C Pro Longwear Concealer'a alternatif muadil, dupe olarak geçen ürünler arasında. E, ben şunu anladım. Bu üründe biraz böyle M A C'e yaklaşmaya çalışmışlar. İşte mat sonuç olsun, e, ciltte tamamen yapışan, bütünleşen bir bitiş olsun, orta yüksek kapatıcılık olsun gibi bazı standartları belirlemişler ve ona yaklaşmaya çalışmışlar. Evet, kısmen de bunda başarılı. Ancak bence bu kapatıcıyı e, M A C Pro Longwear'e dupe olarak değil de tek başına bir kapatıcı olarak değerlendirmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben o gözle baktığımda ürünü gerçekten çok sevdim. Bir kere parlak bir sonucu yok. Ben kapatıcılarda parlak ve şıkır e, görüntüyü pek sevmiyorum. O yüzden hep üzerinden pudra ile geçme ihtiyacı istiyorum. O yüzden de mat ve pudralı bir bitişi olduğu için özellikle sorunlu göz altlarında çok rahat kullanabilirsiniz. Göz altlarım standart, normal, kendi halinde bir gözaltı diyebilirim. Ne çok e, kurur, ne hassasiyeti vardır, ne işte e, yağlanır şey olur. Böyle kendi halinde yaşarlar. E, o yüzden de bende herhangi bir çizgilere dolma olmadı. Eğer çok kuru bir gözaltınız yoksa ya çok yağlıya dönük bir gözaltınız yoksa rahatlıkla kullanabileceğiniz ve göz altlarınızda da herhangi bir problem yaşamayacağınız bir üründür.
Bu arada buradaki
E, bu kapatıcıların pek çok rengi var. E, kendi göz altınızın veya sorunlu bölgenin ihtiyaçlarına göre renkleri tercih edebilip istediğiniz etkiyi alabilirsiniz. Ben kullandığım süre içerisinde memnun kaldım ve e, yine sürekli kullanacağım, elimin altında olacak kapatıcılarım arasında oldu. Gelelim son ürüne. E, bu benim Uzun bir zamandır alayım mı almayayım mı, ne gerek var, o kadar para versem mi, acaba gerçekten öyle mi, yani sonuçta falan böyle transparan pudra ne olur ki deyip e, hep ertelediğim bir şeydi. Transparan pudraları ben çok beğeniyorum. Normal pudraları da pek sevdiğim söylenmez ama transparan pudraların ince yapısı, e, makyajı hafif sabitleyişi ama varla yok arası görüntüsü, cildinize donuklaştırmadan, katı bir e, kütle gibi böyle bırakmadan, pasta gibi durmadan öyle söyleyeyim, e, hafif ve canlı duruşundan dolayı bunu biraz daha tetiklediği için, makyajınızı bütünleştirdiği için, anlata anlata bitiremeyeceğim için transparan pudraları gerçekten çok beğeniyorum ve bir süredir de Chanel'in şu kocaman pudrasını aklıma koymuştum. Alacağım, almayacağım. Aman The Balm'ın seksi maması var, onun bilmem nesi var. Alayım mı almayayım mı derken e, sonunda alacağım dedim ve aldım. İçinde bir powder puff süngeri olan otuz gramlık bu kocaman pudrayı ben bayıldım. Her makyajımdan sonra, her uygulamamdan sonra o cildime değmesini istediğim harika bir ürün olarak çıktı. Bitmeyeceği için de çok mutluyum. otuz gram artık kaç senede biter ne olur bilemiyorum ama uzun bir süre, çok uzun bir süre bu pudrayla beraber olacak. İnce demek istemiyorum çünkü zaten tüm transparan pudralar incedir ama bunda çok farklı bir formülizasyon var. Biraz daha e, kadifemsi bir bitiş sağlıyor cildinizde. Özellikle göz altlarında muhteşem bir etki yapıyor. Likit yapıdaki ürünleri kullandıktan sonra mutlaka tozlara geçmeden önce bir transparan pudrayla hafif bir şekilde yüzümden geçerim ki cam aydınlatıcı da allık da pat diye yapışmasın. Cildimde böyle yapışıp çamur gibi kalmasın diye mutlaka bir transparanla geçmek gerekiyor. Hep bu ritüeli yaptığım için uygulamadan sonraki etkilerini biliyorum ürünlerin. Ee, Chanel'in bu transparan pudrasını kullandıktan sonra allığımı uyguladığımda daha canlı ve etkisinin biraz daha güçlendirici olduğunu fark ettim. Aynı zamanda aydınlatıcımda da o sonuç var. Çünkü eğer kullandığınız e, transparan pudranın yapısı birazcık da olsa yoğun olduğunda bu sefer aydınlatıcının aydınlık hissini kapatır. E, onu ön plana çıkartmaz, öldürür. Ben Chanel'in transparan pudrasından çok memnun kaldım. Hem yapısı olsun, hem o güzel hafif kokusu olsun, hem de ürünlerin etkisini güçlendirmesinden dolayı olsun çok beğendiğim ve memnun kaldım. Benim bundan sonra gelmiş geçmiş en güzel favori ürünlerim arasında yerini aldı. Ağzım yayıla yayıla anlattım. Hepsine çok güzel, çok güzel, şöyle iyi, böyle iyi diye diye anlattım. Çünkü hem favoriler hem de benim için gerçekten süper olan favoriler. O yüzden de çok keyif alarak, severek bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de bu ürünleri denemişsiniz veya aklınızda yer edip denersiniz ve aynı sonucu, aynı memnuniyeti sizler de alırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben aynı zamanda Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.